Gözükmez. <laughs> Size neyse ışıkları açın.
Makrim hoş geldin. Deniz Ceylan diyor ki iki yıldır takip ediyorum hocam. Senin sayende üniversite kazandım. Babamla izliyoruz şu an sizi. Babana sevgiler, saygılar.
Eyvallah.
Reis elinden öperiz. Kadir Fırat'a selam olsun diyor. Just Right X yedinci ay. Can tabi doğum günü kutlu olsun. Nice senelere Unlost T V ailesi olarak.
Sektöre hoş geldin.
<clears throat> Eyvallah babuş. Noskop Alp falan diyeyim beyler aynen. Başka bir Alp deyince kızıyor. Eren Saka.
Cantu abi.
Ha efendim.
Ee, yıl, yeni yaşına girdiğinde Dragon Lore kasası açacaktın abi.
Aa.
Sektöre hoş geldin.
Durun beyler şunu bir açalım. Ben bir sevineyim. Ben bir mutlu olayım. Üzülmeyiz değil mi Direncan?
Abi bilmiyorum yani.
Üzülmeyelim ya.
Hı?
Üzülemezsin diye düşünüyorum. Bütün sevdiklerin yanında.
Bütün gücümü toplamış hissediyorum şu an kendimde.
Abi saat tam vakti.
Yok.
Beyler.
Hop.
Bugün benim doğum günüm. Doğum günümde de C S G O Live'dan bir tane Dragon Lore alıyorum.
Hadi abi.
Beyler çok gülmeyin. Tamam, bağırarak gülmeyin. Polis gelir.
Kasa geldi.
Yok Dragon.
Biraz daha kay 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 kay.
Ee, sağa tıkladım. Sistem geri yükleme yapsak şimdi. Affiliate'ime geleyim. Onu onunla bir daha açacağım. Yapacak bir şey yok.
Doğum günü kızı.
Nasıl tanıştık abi? İşte Hüsnü'yle arkada gördünüz. iki metrelik e, canavarla.
Abi şöyle yapıyorum.
Şöyle yapıyoruz da gözükmüyor abi.
Aynen,
Gösteriyoruz ama
Gözükmüyor ya.
kamera açısı falan almıyor yani.
gözükmüyor yani.
Kamera açısı almıyor.
Gözükmüyor abi.
Şimdi azıcık eğ kafandan ölmezsin.
Gel abi şuraya otur.
Şuraya çömsene sen.
Sandalye çöktü benim aklıma direkt.
Nereye?
Standta tanıştık. Ben bütün okula stand açmıştım. Bütün okuldaki oyuncuları topluyordum. Hepsinin adını, soyadını, adresini falan alıyordum. Turnuvalara çağırıyordum. Orada tanıştık. Şunu alayım. Lanet kasadan bir tane daha açacağım beyler.
Güzel birkaç turnuva yaptık. A V M kapattık filan.
Alışveriş merkezlerinde turnuvalar falan yapmaya başlamıştık. <clears throat> Bir yerden sonra. Ondan sonra Direncan'la çok eskiden chatte güzel yazılar yazdığı için, mizahi yeteneği olduğunu anladığım için ben öyle tanıştık. Ejder'e bıçak çıkmıştı ama zaten ekipteydi.
Banlanı manlanı.
İyice şakşuk oldu falan ondan sonra. F beş çekelim mi?
Muhammed bizi vurur mu diye tanıştık.
Allah.
Muhammed mesela.
<laughs> Tarar mı bizi Uzi ile diye bekliyorduk yani.
<laughs>
Beyler affiliate'imi çektim. Ee, selamünaleyküm, ben Unlost. Mekanın sahibiyim. Bugün kendime Dragon Lore hediye etmek istiyorum C S G O Live'dan. Tabii Dragon Lore <clears throat> alayım.
Ne bileyim. C S G O Live kardeş.
Evet, gördüğünüz gibi.
Geldi, dur be dur.
Yapma. Yapma.
Niye gülüyorsun Direncan?
Kardeş Dragonlar ver gideceğim.
Abi artık küçüğü oynayamayız. Dragonlar küçük artık. Abi bak böyle oluyor, küsurat düşürdüğümüz gibi patlıyoruz.
Alp abi geldi.
Küsurat düşürdüğümüz gibi patlıyoruz abi, yapma.
Abi kedi sesiyle geldiğini anladım ha.
Haydi.
Haydi.
İyi ki doğdun C S G O Live. İyi ki doğdun C S G O Live. Hediyemiz olsun bu bin dolar.
Da.
Mutlu yıllar C S G O Live.
<clears throat> Neyse bugün benim doğum günüm.
Canın sağ olsun be.
Alp abi jest yaptı.
Aa, D G K O iki yüz lira gelmiş Alp'ten.
Alp mi?
Acım ben şaka mı ya? Az önce çok ne kadar para gitti ya?
Bin, bin gitti. Bin gitti abi. altı yüze bile dört yüz bakiye gitti. Abi G G.
Oğlum tatil paramız da o bizim.
Tatil iptal.
Ter, şuradan bir ter boşalıyor şu an. Adam dedi yapma dedi. Yapma yapma. Alp sen yayın açacaksın mı bugün?
Bilmiyorum ki abi. Sabah kaçta? Erken yani.
Alp sen aç bari, sen kazan kardeşim.
Çok kötü oldu ya. Evet. Sağlık olsun.
Neden öyle oldu?
Bazen yüzde bir ile Dragon Lore çıkartırsın Alp.
Bir pasta daha alın gelin Allah aşkına.
Bazen yüzde elli ile üç kere batarsın. Yani. Gerçi ben, ben bunlara soktuğum bıçak hala acıtıyor canları.
Bir pasta daha alın, bir sürpriz daha yapın.
Yeşil bıçak var ya, üç bin iki yüz dolarlık. Hala acıttığı için.
C S G O Live'a
Abi,
Yo ben bıçağı hatırladım.
buradan sesleniyoruz.
abi bunun bunun intikamı alınır bence.
Bak C S G O Live. <laughs>
Abi ciddi ciddi anlamda alınır yani. Yeşil bıçak gibi.
Oğlum intikam sırası hala C S G O Live'dan.
Aynen. Daha denk, denklemedi bile.
Daha iki bin dolar daha alacakları var bizden. <laughs>
Dur dur görecekleri var onların.
Ey C S G O Live.
Kuruşu kuruşunu <laughs> alacağım hesabı.
Allah Allah. Neyse.
Sağlık önemli ya bu tarz durumlarda.
Beyler dört K bit yalan oldu şu anda. Onu ben tanıyorum zaten. Affiliate bir x'in yarınki yayında açalım bari ona.
Aynen.
Affiliate bir kilo zamana kadar ya da site sekiz yüz dolar verir.
Yarın değil sonraki.
Şu an açacak para kalmadı onu. Kalmadı yani.
Hepsi gitti.
Adam tanıdık zaten, yabancı değil yani. Kaçmayız, buradayız biz de. Dükkanın yeri belli. Arada ban yesek de.
O da biraz bit biriktirir belki, şey yapar abi. <laughs> Neydi o, üstüne ekleme yapar.
Sana Dragon Lore yapalım kardeşim bak. Ben yaptım az önce.
<laughs>
<laughs> Gel Dragon Lore yapalım sana yarın.
O şu an evde bu anları dinlerken yok kalsın falan diyor.
<laughs> Düz bıçak <laughs> fıçık fıçık knife koyduracak yarın sadece. <laughs> Bu şeyi gördükten sonra. Ee, çekilişi yapalım şimdi.
Evet.
Ondan sonra Alp, Alp'e geçelim arkadaşlar. Selam herkese, doğum günü kutlu olsun diyor. Cancım teşekkür ederim. Of, ter geldi ya. Niye böyle oldu ki Direncan?
Vallahi bilemiyorum.
Ya bir yerden kazanan bir yerden.
Niye böyle oldu? <laughs>
Hayat öyle değil mi Alp?
Ne yazık ki. Alışmak lazım bazen bazı şeylere.
Şimdi beş tane abonelere, beş tane normal izleyenlere bıçak çekeceğim arkadaşlar. Benim bugünkü hesaplamalarıma göre bugün kazanacaklarım ona denk olacaktı. Lakin öyle olmadı. Ee, o yüzden abone olmak isteyen falan varsa biraz süre tanıyacağım. Tam da açayım gidip.
Bıç bıç bıç.
Hadi bakalım.
Ee,
A W P abi. Isınma antrenmanı nasıl?
Önce bir aynen aynen A W P abi.
A P mi?
Aynen.
Tabii Alp yok ya.
Isınma antrenmanı nasıl?
Oğlum o kadar da Allah belanızı vermesin ya gerçekten.
Çok seri. Alp burada değil mi bu arada?
Burada.
Burada mı? Ha? O Alp için.
Seninki abi. İyi.
sekiz bit gelmiş Coco'dan, size iyi yayınlar, eyvallah abi. Usta babam de dedi ki Ejder olabiliyor, o açabilir mi diyor. Zahit babamın ismi bu arada. Ejder Bey. Zaten E U Voltran.
Hangi olaya işte?
Ben Allah gönlünüze göre versin.
Ha şey için mi? Kasa için mi?
Açsın abi, Ejder açsın. Buyur Ejder.
A W P kasası açalım.
Her şeyi aç. Diamond aç da ben laf söyleyeyim bir şey çıkmayınca.
Geç.
Gel. Buyur abi.
Dırırırırım. Gerilim müziği var mı abi?
Diamond.
Dırın dırın.
Abi emin misin?
Sen bırak Diamond var.
Kağıt çıkart bana.
Emin misin?
Hadi.
Aç ya. Aç.
Benim bir akrabam acil ölmüş de.
<laughs> Sen bir kaybol.
Şunu al abi.
Sen bir kaybol abi. Faiz
Hayırlı olsun abi. Battle Scared.
Verir misin?
Field tested.
Tamam.
Battle Scared.
Bunu da sen aç Direncan. Üçüncüyü de ben nasıl çıkartıyorum?
Al sana Atrot.
<laughs> Haydi.
Al sana Atrot.
Hatrot gelmezse bıçak verecek mi?
Bıç.
Vermem.
Bıç geliyor.
Ama Atrot verdim. Aa Brightwood.
Amına ke.
Aa neyse otuz dolar benimki Allah'tan.
Bak şimdi gerçek bir gerçek bir kasa açıcı nasıl açar?
Şimdi Hot Rod geliyor abi.
Bakmadan mı?
Bakmıyorum bile.
Ne geldi peki?
Bir katladı.
Hatrot.
Bir bıçak hakkım diyecektim.
En pahalı bıçağı ben çıkarttım sonuçta, tamam mı bir kere?
En az zararda olan sensin. Bir şekilde bizim kâra geçmemiz lazım. yirmi dolar falan gibi.
Evet. Ee, Pandraf ve Heavily hoş geldiniz abi. E, burada da Unlost koduyla kasa açabiliyorsunuz bedava beyler. Ay yıldız gelmiş. yüz dolarımız var.
Sektöre hoş geldin.
Bir tane bıç açayım şuradan. Bıç bıç bıç. Allah ter geldi ya. Boşa gitti abi her şey.
Bıç kasası kapalı abi.
Kapalı mı?
Ah, üzüldü.
Bitmiş ya. Tamam açarız sonra o zaman. Başka da açmaya değer bir şey yok değil mi burada?
Hadi ya.
Premium Direncan'ın kasası aslında ama.
Diren, diren, Direncan kasası var da orası batırıyor. <laughs> Hemen çıktı. Direncan kasası deyince hemen çekti Crosshair'ı.
O, o, aynen.
Tavuk muydu?
Ee, bakayım bir Dead Drop vardı, oraya da bakalım bu arada. Aa, şey yapabiliriz aslında. dört bin bit kasasını burada yapabiliriz. Ha, burada kasa yapılıyor mu?
Nerede?
Dead Drop'ta kasa yapılıyor mu?
Yok, yapılmıyor.
Yok, yapılmıyor abi.
V S atıyorsun ama Dead Drop'ta. O güzel bir şey.
Tamam. Hacım ee, sana Dead Drop'tan bir kasa açayım ben. Kalmasın bugün madem. Sonraya bırakmayalım. Ee, ben sana Ben sana bıçak kasası açıyorum altmış dolarlık. Okey.
Oha. Hatta. Maşallah.
Battı balık yan gider abi bugün. elli beş nokta otuz iki dolarlık Flip Knife geldi.
elli beş.
Huntsman Knife geldi pardon.
Maşallah.
Hayırlı uğurlu olsun hacım. Güle güle kullan, al bunu modlardan.
Tebrikler abi. Güzel bıçak.
Şimdi bir tane de kendimi açacağım Dead Drop'tan. Bu site ne batırır ne çıkartır ya. Bak şimdi altmış beş dolarlık, altmış dolarlık falan.
Oh.
Ay.
Ay. Kalbim duruyordu lan birden.
Ya.
<laughs> Abi.
Nasıl bir şey, nasıl bir yaptı bu?
Ay çıldırıyorduk ha.
Ucu ucuna.
Göster de vermek.
Gable'ın eyvallah demiş.
Çizgide durdu abi.
Ne bu abi?